Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde elektrik devrelerinden seri bağlama ve paralel bağlamayı görmüştük. Bugünkü dersimizde ise elektrik akımından bahsedeceğiz. Öncelikle genel bir hatırlatma yapacak olursak devre elemanları ve görevleri vardı. Burada dikkat edeceğimiz bazı hususlar vardı. Devre elemanlarından pil, elektrik enerjisi üreten yapıya verilen addı ve sembolü büyük olarak gösterilen artı, küçük olarak gösterilen eksi. Bu pilin sembolüydü. Ampul ise elektriği ışığa çeviren yapıya verilen addı. Ampul iki şekilde bulunuyordu. Birincisi içerisinde çarpı olarak gösterilen yapı, ikincisi ise içerisinde dalgalı yapılar olan yapıya ampul deniliyordu. Ve bağlantı kablosu vardı. Elemanları bağlayan ve enerjiyi taşıyan yapıya bağlantı kablosu adı veriliyordu. Sembolü ise düz olarak gösterilen yapıydı. Bağlantı kablosu birbiri arasında bağlantı yapıldığı için bağlantı kablosu olarak gelir arkadaşlar. Anahtarımız vardı. Elektriği kontrol eden yapılara anahtar deniliyor. Anahtar iki şekilde bulunuyordu. Birincisi açık anahtar. Gösterdiğim açıktır. İkincisi ise kapalı anahtar. Kapalı anahtarda dikkat ederseniz bir kapanıklık söz konusuydu. Anahtar iki şekilde bulunuyormuş. Açık anahtar ve kapalı anahtar olmak üzere. Bu sembolleri kesinlikle bilmeniz gerekir arkadaşlar. Basit bir elektrik devresinde bu sembollerden 4 tanesi kesinlikle olacaktı. Neydi bunlar? Anahtar, ampul, pil ve bağlantı kablosu. Bunlar kesinlikle olması gerekir. Olmasa da olan yapılarımız vardı. Duy ve pil yatağı olmasa da olan yapılardı. Ve pil ve duy yatağının sembolü yoktu. Bunu da kesinlikle tekrar söylemek istedik. Buraları unutmayın. Elektrik akımı dediğimiz olay vardır. Elektrik akımı kapalı bir elektrik devresinde yüklerin titreşim hareketiyle oluşan enerji aktarımına elektrik akımı denir. Burada dikkat edeceğimiz nokta elektrik akımı yüklerin titreşim hareketi sonucunda oluşur. Yani burada elektrik akımı yüklerin akışı anlamına gelmez. Bakın buraya dikkat edin. Elektrik akımı yüklerin akışı anlamına gelmez. Elektrik akımı sadece ve sadece yüklerin titreşim hareketi sonucunda oluştuğunu bilmeniz gerekir.
Elektrik akımının sembolü vardır. I şeklinde gösterilir veya şurada gösterelim. Bu şekilde de gösterilebilir. Elektrik akımı I harfi ile gösterilir. Elektrik akımı birimi diye sorarsa birimi amperdir. Elektrik akımı hangisiyle ölçülür derse ampermetre ile elektrik akımı ölçülür arkadaşlar. Ve sorularda şunlar gelecek. Ampermetre elektrik devresine seri mi bağlanır, paralel mi bağlanır? Bunlar kesinlikle gelecek veya aşağıda verilen devrelerden hangisi hatalı çizilmiştir gibi sorularda ampermetrenin elektrik devresine seri olarak bağlandığını bilmemiz gerekir. Bir önceki dersimizi hatırlayacak olursak seri bağlama ve paralel bağlama vardı. Seri bağlamada neydi? Bir bağlantı kablosu üzerinde birden fazla ampul buna bulunuyorsa buna seri bağlama deniyordu. O zaman seri bağlamada elektrik devresine bağlanacağı için ampermetre bu kabloların herhangi birinin üstünde olacaktır. Burada da olabilir, burada da olabilir. Birazdan şekillerini göstereceğiz. Elektrik akımı ile elektronların hareket yönü birbirine zıttır. Bu da kesinlikle bilinmesi gereken diğer yapıdır. Devam edelim. Bakın burada görsel olarak tekrar gösterdim. Burada sağdaki şekil bir basit elektrik devresini gösterir ve burada bilinen yapı ampermetrenin bakın devreye nasıl bağlandığını bilmemiz gerekir. Ampermetre devreye seri olarak bağlanmış. Bir bağlantı kablosu üzerinde bağlandığı için seri olarak bağlanmış demektir. Ampermetre ölçen alet soldaki şekildir. Bu görsel ampermetre ölçer. Ampermetre devreden geçen elektrik akımını ölçen alettir arkadaşlar. Elektrik akımının yönü diye sorarsa artı kutbundan eksi kutbuna doğru hareket eder. Bakın elektrik akımının yönü artı kutbundan, yani pilin artı kutbundan, uzun çubuğundan eksi kutbuna doğru hareket eden yapı elektrik akımının yönünü verir. Elektrik devresinde elektrik akımının yönünü bulmak için pilin kutuplarına bakmamız gerekir. Bakın buradaki pilin kutuplarına bakmamız gerekir. Pozitif kutuptan negatif kutba gittiğini bilmemiz gerekir. Elektrik akımının yönü pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğruymuş. Bilmemiz gereken diğer yapı, bakın. Bu yapının üstüne biraz durmak istiyorum. Burada dikkat ederseniz eksiden çıkmış artıya gelmiş. O zaman bu olay nedir? Onu bir inceleyelim. Pil eğer devreye enerji aktararak negatif yüklerin titreşim hareketi yapmasını sağladığını biliyorduk değil mi?
Negatif yükler sahip olduğu enerjiyi komşu negatif yüklere aktarır. Bakın buraya aktarıyor. Aynı tel içindeki bütün negatif yükler ortalama olarak aynı süratle artık bunlar titreşiyor. Negatif yükler pilden sağladıkları enerjiyi ampule dönüştürüyor. Yani ampule kadar taşıyor. Bu enerji ampulde ısı ve ışığa dönüşüyor. Negatif yüklerin titreşim hareketiyle pilin artı kutbunda bunda devre tamamlanıyor. Bakın burada eksiden artıya gittiğini fakat elektrik akımının pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğru gittiğini bilmemiz gerekir. Basit bir elektrik devresi aynı zamanda su tesisatına benzerlik gösterdiğini bilmeniz gerekir. Buradaki su pompası üreteç, üreticinin diğer adı pildi. Borular ise bakın buradaki borular nedir? İletken tel ya da bağlantı kablosu, diğer adı da vardı. İletken tel ya da bağlantı kablosu. Kıvrımlı borular direnci gösterir. Bakın buradaki kıvrımlı borular direnci gösterir. Vana ise şuradaki soldaki vana ise anahtarı gösterecektir. Bu basit bir elektrik devresinin su tesisatına benzediğini gösteren görseldir. Bir de bizim gerilimimiz vardır. Gerilim aynı zamanda potansiyel fark olarak gelir, voltaj olarak gelir. Bunların hepsi aynıdır. Gerilim, daha önceki dersimizde bahsetmiştik. V harfiyle gösterilen yapı gerilimdi. Neymiş bu, ona bir bakarım. Bir iletkenin iki ucu arasındaki yüklerin enerjileri farkına gerilim denir. V harfiyle gösterilir. Birimi volttur. Bakın bu birimler, semboller kesinlikle önemlidir ve nelerle ölçüldüğü de kesinlikle önemlidir. Voltmetre ile ölçüldüğünü bilmemiz gerekir. Voltmetre devreye paralel bağlanır. Bakın ampermetre, hemen şuraya tekrar yazalım. Ampermetre seri bağlanıyormuş. Voltmetre paralel bağlanıyormuş. Bu iki kavram kesinlikle bilinmesi gerekir. Voltmetrenin direnci çok çok yüksek olduğunu bilmeniz gerekir. Hemen bunun görseline bakalım. Gerilim görseli. Bakın ne demiştik? Voltmetre gerilimi ölçer demiştik ve paralel olarak bağlandığını bilmemiz gerekir demiştik. Birinci görselimize bakarsak şu ortadaki görselimiz burada paralel olarak bağlanmıştır veya voltmetre başka yere de bağlanabilir. Yani burada hem lambanın gerilimini ölçebilir hem de pilin gerilimini ölçebilir. Voltmetreyi ölçen alet soldaki görseldeki gibidir.
Direnç dediğimiz olay vardır. Sorularımız çoğunlukla buradan gelecek. Direnç, maddelerin elektrik akımına karşı gösterdikleri zorluğa direnç denir. Ve büyük R harfiyle gösterilecek. Birimi ise ohm'dur arkadaşlar. Birimi ohm'dur. Bilmemiz gereken diğer bir kavram ise gerilim ve akım arasındaki ilişki nedir? Bakın hem gerilimi gördük hem de akımı gördük. Bunlar arasında bir ilişki vardır. Bu ilişkiye bir bakalım. Bir elektrik devresinde bulunan gerilim ve akım arasında sabit bir oran olduğunu kesinlikle bilmeniz gerekir. Bu orana işte Ohm kanunu yani Ohm olarak bilinir. Elektrik devresinde gerilim ve akım arasında sabit bir oran varmış. Bu orana Ohm kanunu deniliyormuş. Ohm kanunu George Simon Ohm tarafından bulunduğunu bilirsiniz, sizin için iyi olur. Gerilim ve akımın doğru orantılı olduğunu bilmeniz gerekir. Biraz sonra hemen bunun formülünü göstereceğiz. Gerilim ve akım doğru orantılıdır. Devredeki pi sayısını arttırarak gerilim arttırıldığından akım da artacağı için devrenin direnci değişmez. Bakın bu önemlidir. Devredeki pi sayısını arttıracağız. Tamam. Gerilim artarsa akım da artacağı için devrenin direnci değişmez. Önemli olan ve yıldızlı olan yer direnç ve akım ters orantılıdır. Direnç ve akım ters orantılıdır. Evet, burası çok çok önemlidir. Direnç, gerilim, akım ilişkisinde direnç eşittir gerilim bölü akımdır. Bu oran sabittir demiştik. Direnç eşittir gerilim bölü akımdır. Bunların gösterimlerine bakacak olursak direnç R harfi ile gösteriliyordu. Gerilim V ile gösteriliyordu. Akım I harfi ya da I harfi ile gösteriliyordu. O zaman R eşittir V bölü I'dır veya I olarak da karşınıza gelebilir. Bunların birimlerini sorarsa birimleri, direncin birimi ohm'dur. Gerilimin birimi volt'tur. Akımın birimi ise amperdir. O zaman ohm eşittir volt bölü amperdir. Bakın bu sorularda da karşımıza gelecek. Buna vır olarak da aklımıza getirebiliriz. Vır. Direnç, gerilim, akım ilişkisi vırdır. Burada dirençle yani R ile gerilim olan V'nin ters orantılı olduğunu bilmemiz gerekir arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi burası da önemlidir. Elektrik devrelerinde enerji kaynağının verdiği enerji artarsa devreden geçen akım şiddeti de artardı, değil mi? Burada yani bilmemiz gereken devredeki gerilimle devreden geçen akımın doğru orantılı olduğunu bilmemiz gerekir. Bu nedenle gerilim akım oranı değişmez. Bakın, gerilim akım oranı değişmez. Burada bilmeniz gereken gerilimle akım oranının değişmediğini bilmemiz gerekir. Burası da çok çok önemlidir. Bu nedenle gerilim ve akım oranı sabit denir arkadaşlar. Bakın görselleri inceleyecek olursak burada akım şiddeti, bakın soru üstünden bakalım. 3, 1, 3 bölü 1, 3, 6 bölü 2, 3, 9 bölü 3, 3, 12 bölü 4 gene 3. Bakın burada o zaman neye dikkat ediyormuşuz? Gerilim bölü akım oranı sabit, yani değişmiyormuş. Burası önemlidir. Devam ettik. İki tane örneğimize dersimizi sonlandıralım. Gerilim akım şiddeti grafik şekildeki gibi olan X, Y, Z iletkenlerin dirençlerini hesaplayınız. Direnç gerilim ile direnç ohm arasında, dirençle akım arasında şiddetleri grafiklerini çiziniz demiş. Bakın ilk başta grafiklerini siz çizmenizi istiyorum defterinize. Burada ilk başta bulmamız gereken gerilim verilmiş, volt verilmiş, amper verilmiş. Bizim formülümüz vardı. Formülümüz neydi? R eşittir V bölü I idi. O zaman V X'inkine bakalım. 26 bölü 2'den X'in direnci 13'müş. Y'nin direncine bakalım. 24 bölü 4'ten Y'nin direnci 12'ymiş. Pardon. 24 bölü 4'ten Y'nin direnci 6'dır. Burada sadece şuna dikkat etmenizi istiyorum. Sadece bu noktadan değil, şu noktadan da kesişim noktasından da bulabilirsiniz. 12 bölü 2'den gene 6 olduğunu bulabilirsiniz. Z'nin direncine bakacak olursak, Z'nin direnci 12 bölü 6'dan gene 2'dir. Buna göre görselleri çizebilirsiniz arkadaşlar. Hangi görseli istiyorsa ona göre görseller çizilebilir. Son sorumuza bakalım.
Burada demiş ki akım verilmiş, gerilim verilmiş ve direnç verilmiş. Bazı yerlerde verilmeyen boşluklar varmış. Buna göre boş bırakılan yerlerde aşağıdakilerden hangisi gelebilir demiş. O zaman kesinlikle bilmemiz gereken bir tane formül vardı. Formül neydi? R eşittir V bölü I. R dediğimiz dirençti. V dediğimiz gerilimdi. I dediğimiz akımdı. O zaman birinci K'daki ifadeye bakacak olursak gerilimi 60 olarak vermiş. 60 bölü I'yı da 2 olarak vermiş. 60 bölü 2'den R'miz o zaman birincisi 30'dur. O zaman birincisi 30 olmayanları belirleyelim. İki seçenek gitti. İkinci ifadeye bakalım. Direnci vermiş. Direnç R'ydi. 6 eşittir. Gerilim yani V'yi vermemiş bölü akım 1,5'muş. O zaman bu ifadede ne yapıyoruz? Vır formülümüz vardı değil mi? V eşittir I çarpı R. Yani 1,5 çarpı 6'dan 9 olarak ikinci ifademizin gerilimini bulmuş oluruz. O zaman cevabımız çıktı A seçeneği ama bakalım üçüncüye de. M'ye bakacak olursak direnç yani 5 eşittir. Gerilimi 30 vermiş. Bu sefer akımı vermemiş. Yani I soru işareti. 30'u hangi sayıya bölersek 5 gelir? Tabii ki de 6'dır. O zaman üçüncü yani M'nin akımı 6'dır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Herkese iyi çalışmalar dilerim.